Tüp bebek için yaptığımız diğer hormon testleri FSH, E2, LH, TSH ve prolaktin. Burada TSH guatr hormonu ve çok önemli. Çünkü hem yumurta kalitesi açısından hem de düşükler açısından çok önemli yer tutmakta. Özellikle TSH seviyesini biz 2,5'un altında istiyoruz. Yine prolaktin süt bezi hormonu. Süt bezi hormonu ise eğer özellikle çok yüksek olanlarda adet düzensizliğine de neden olabiliyor ve biz bu değeri 25'in altında istiyoruz. Yine FSH, LH değerlerini 10'un altında istemekle beraber östrojen seviyesinde 80'in altında başlangıç için istiyoruz. Eğer bunlarda özellikle tiroid ve prolaktinde, yani TSH ve prolaktin seviyelerinde bir bozukluk varsa bunları biz ilaç tedavileriyle normale getiriyoruz ki bazen sırf bu normale getirmeyle bile tüp bebeğe gerek kalmadan hasta gebe kalabiliyor.